Küçükken kardeşimin en büyük hayali ormanın koruyucusu olmaktı. Bütün gün olmak istediği o kahramanın hayalini kurar, hatta kendi kostüm tasarımlarını yapardı.
Babacığım.
Oğlum, bak sana ne aldım.
Bir akşam babam elinde o kostümle gelince ne kadar sevindiğini tahmin edersiniz
Beğendin mi?
Beğendim.
herhalde.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. İyi günlerde kullan.
Kardeşimin çizimlerinden birini alıp terzide diktirmiş, okundan yayına kadar onu hayalini kurduğu kahramana dönüştürmüştü. Tek bir eksik vardı tabii, bir hedef. Benimse en büyük hayalim bir pilot olmaktı. Ben uçak kullanmanın nasıl bir şey olduğunu düşünürken babam da beni düşünüyormuş meğer.
Teşekkürler babacığım.
Kaptan şapkamızı takalım.
Hala o günü hatırladığımda gerçekten bir uçak kullanmış gibi hissederim.
Yüksel. Sola gidelim, sola dönelim. Tam başladım. Sağa doğru, sağa doğru. Yavaş sağa, sol, sol.
Babam hep bize hayallerimizin çok da uzak olmadığını hissettirmeye çalışırdı.
Baba. Lütfen bu kediyi evimize götürelim.
En imkansız gözüken durumlarda bile.
Lütfen. Bu kedinin de bir evi olsun. Keşke hepsini eve alabilsek. Keşke hepsinin bir evi olsa.
Neden olmasın? Gel buraya. Çocuklar bitti. Nasıl olmuş?
Teşekkürler.
Eve benzemiş mi?
Evet. Evet.
Bizimle hayallerimizi paylaştığın için teşekkür ederiz baba. Babalar günün kutlu olsun.